Bakalım gerçekten kraliçeyi mi aramışsın, Levent'i mi? Beni öldürmeni söyledi değil mi?
Bir gün bunu yapacağımı biliyordum.
Hata yapıyorsun. Beni öldürmene gerek yok.
Kraliçe böyle istedi.
Aynı kraliçe sana işkence yaptırdı. Aylarca eziyet çektirdi. İlaç verdi sana, beynini yıkadı. Öz abine düşman yaptı seni.
Yalan söylüyorsun.
Neden yalan söyleyeyim? Kadın beni gözden çıkarmış belli. Şimdi ben, sonra sen, sonra Levent, sonra diğerleri. Hiçbirimizin bir önemi yok, anlasana. Hepimiz önemsiz yaratıklarız onun için. Sakin ol. İndir silahını. Buna gerek yok. Her şeyi geride bırakalım. Teşkilatı, kraliçeyi. Bir plan yapalım beraber. Her şeyi sıfırdan başlayalım.
Bir silah sesi duyduk. Ateş edilen yere doğru ilerliyoruz.
Bizden biri hedefe ateş emri vermedi değil mi?
Hayır başkanım.
Beni bilgilendir.
Anlaşıldı.
Ah. Ah. Ah.